Yumrukluyorum duvarları. Yumrukluyorum kara gecenin bedenini. Ellerim kan içinde. Nehirler taşmış yanaklarımda. 37 can. 37 gül çatlamış susuzluktan Sivas'ın içinde. Nasıl uyku tutar gözlerim. Döne döne semaha duranlar tutuştu önce. Sonra türküler. Sonra da şiir çığlıksız düştü türkülerin yanı başına. Sivas Sivas yiğitlik midir emanet cana kıymak? Yiğitlik midir bir tutamışı kör bıçakla güneşten koparıp karanlığa kurban etmek? Söyle, hangi kitapta vardır? Elleri kolları bağlı yakmak. Var mıdır Kardelen akında bir avuç inciyi ateşte tutmakla? Böyle garip düştüğüne bakma. Böyle mahsur olduğuna. Varsın ateşin suskunlukla beslensin. Benim de yüreğim gençliğini almış yanına yürür başı dik. Seninle dağlarım var Sivas, seninle dağlarım. Dağlarında şahanlarım. Tu Toot toot! to mm -hmm.